Herkese merhaba oyun severler. Yepyeni bir P U B G Mobile Lite videosuna hoş geldiniz. Manyak, psikopat, psikodelik bir maçta sizinleyim. As kademesinde tu-, Duo squadlara karşı savaşıyorum arkadaşlar ve stadyuma atlayacağım. Güzel bir şekilde atlayışımızı gerçekleştirip silahımızı alıp düşmanların içinden geçeceğiz arkadaşlar. Öyle planlıyorum. İnşallah da öyle olur arkadaşlar. Hemen atlayalım. Bu arada üç yüz B C çekilişi hala devam ediyor. Hemen bir önceki videoyu izleyerek, yorumunu, I D'ni yazarak ve tüm bildirimleri açarak katılabilirsin. Hemen bir silah bulalım. Silah yok. Silah A K var burada. A K buldum. Hemen devam ediyorum. Arkadaşlar video çıkartmak için günde on on beş kez oyun oynuyorum. Ve gözlerim ağrıyor ve ellerim terliyor artık oyun oynamaktan. Ama ben yine sizler için video çıkartıyorum. Siz de elinizden geldiği kadar videoyu beğenerek, abone olarak, yorum atarak beni sevindirebilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız bana çok destek olursunuz arkadaşlar. Hemen güzel bir lootumuzu yapalım kısaca. Hemen sonra adamların yanına geçeriz. Stadyuma kimse atlamadı. Bottu bu. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Sakın giremezsin oradan içeri. Yasak oğlum. Ama aslında girmen lazım. Evden dışarı çıkmayın arkadaşlar. Virüs var. İleride çatışma var ama şuradan bir mermi falan bakacağım arkadaşlar. Dikey alayım ben. Kaskım falan çok zayıf. Hemen bakıyorum şuradan şunu al abi. Sis bombası lazım olur. Burada ne varmış? M dört var abi. M dört alırım. Hemen mermileri al. Tamam abi. Mermim var arkadaşlar. Hemen çıkıyorum. Hemen savaşa gidiyoruz. Güzel. Şu, hemen şunu şuraya al abi. Şu an A K kullanacağım. Mermi bitince M dörde döneriz. Hemen Tokilere gidiyorum. Çünkü adam yok. Loot yok. Zaten oyunda altmış iki var. Şu anda kalmış kırk dört kişi. O yüzden adam bulmamız lazım bizim.
Güzel bir videonun çıkması için arkadaşlar. Arkadaşlar yaptığım çekilişin sonucun, sonucunu da bugraalpat yani kendi hesabımda, Instagram hesabımda paylaşacağım. Onun da açıklama kısmına bırakırım. Takip ederseniz sevinirim. Etmezseniz canınız sağ olsun. Araba da yok, bir şey yok. Hemen alana doğru gidelim. Elbet karşımıza birileri çıkar arkadaşlar. Bu arada önceden attığım iki videoda izlemeyi unutmayın arkadaşlar. As Ligi'nde yargı modu ve hassasiyet ayarlarımı gösterdim sizlere. Onları izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Güzel yorum yapıp beğenirseniz sevinirim. Hemen adam bulmaya çalışalım. Tak abi şunu şuraya. İleride var abi, hemen ileri gidiyorum. Burada evleri lootlamışlar. Adam olabilir. Dikkatli oynayacağım. Şurada bir var. Sen kimsin lan? Mermi bitti. Sen de git. Adamlar neden bana sıkmıyor bilmiyorum arkadaşlar. Hemen al abi şu mermileri. Bak geliyor. Gel abicim. Gerçek adam. Beni tanıdın mı Kemal? Videomu izliyor musun lan yoksa? Oğlum kanalı yeni açtıktan nasıl tanıyorsun hemen? Kemal kusura bakma kardeşim. Hakkını helal et. Video çıkartmam lazım. Lan kafamıza rezon düşecek ha. Hemen arkadaşlar ileri gidiyorum. İleride çatışma vardı. Kemal da hakkını helal etsin artık, kusura bakmasın. Mahmut. Mahmut rezyona düştü lan. Şaka yapıyorum Mahmut. Lan heyecandan arabayı da vurduk ha. Hemen şunları içeyim ben. Karşıda bir adam gördüm sanki. Hemen şurada duralım. Hop hop. Bay bay kardeşim. Lan arabaya ne oldu bize? Lan oğlum ne şanslı adamlarık lan. Karşıda. Oğlum hep bot var lan bu oyunda. Oyunda bir şey eksik arkadaşlar. Oyuncu yok, adam yok.
Bunlar gerçek oyuncu. Gerçek oyuncu bunlar. Basıyorum abi. Hakkımız hayırlısı olsun. Ölürsek de canımız sağ olsun. Ölmezsek bir şey yok. Lan oğlum manyak mısınız lan siz? Adam bana sıkmıyor, yere atıyor ya. Sen kimsin lan? Adam değil misin oğlum sen? Yok lan değilmiş. Güzel. Adamlar ama bana neden sıkmıyor hala farkında değilim. Sen canımı fullleyeceğim. Ya da şunu oynayalım, evet. Ben bir canımı fullleyeyim, gideceğim hemen arkadaşlar. Yani çok şaşırtıcı, adamlar neden bana sıkmıyor? Hala onun farkında değilim. Son anda bana sıkmaya başladı ama yere yattı arkadaşımız. Biraz değişikti. Hemen buradan loot almış. Buggy geldi. Hemen kendimi korumaya aldım. Geldi mi gitti mi lan buggy? Buggy'li. Buggy'li. Buggy'li burada mısın Buggy'li? Buggy'li yok arkadaşlar. Buggy'li gitti. Biz de gidelim alana. Arabamız da yok. Bir şeyimiz yok. Hemen alana gidelim arkadaşlar. Çok arkadaşlar diyorum farkındaysanız. Ağız alışkanlığı. Güzel, bunlar harika oyuncu abi. Sen git bakayım oğlum. Lan oğlum birini sıktı lan. Ağır bir ateş sesi duydum ben. İşte kandırmayın lan ben, neredesiniz? Abi alana gidiyorum ben. Alana gidelim, aradan buluruz. Abi oyunda beni adamdan saymazsak on bir kişi kaldı.
on kişi kaldı arkadaşlar. Ama neredeler? Neredeler yani hiçbir fikrim yok. Bulacağız abi adamları. Abi Slayer Harun. Ha, Arun. Adam içinden geçti oyunun. Biz de içinden geçeriz oyunun yani, sıkıntı yok. Evet, silah sesini aldım. Bas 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 bas. Koş koş koş. Koş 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 koş. Selamun aleyküm. Hiç kimse yok lan. Arkadaşlar şu ev, şu ev alırsam faydalı olabilir biraz benim için. Çünkü yukarıdan bakıyorum sonuçta. Siz de mesela böyle bir yerdeyken en üste çıkmaya çalışın. En yüksek neresi varsa oraya çıkın. Alan geliyor. Ben hemen bir ağrı kesici basayım. Enerji içeyim. Oo, adamlar manyak sıkıyor lan. Bas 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 koçum bas. Şu arkadan dolanacağım. Biraz alan vuracak ama yapacak bir şey yok. Slayer yine vurdu abi Slayer. Manyak adam atıyor. Delik deşik etti oyunu. Geldim kardeşim. Geldim kanka, geldim. Sabır lan. Lan oğlum adamlar içinden geçti oyunun. Kanka ben sizin arabayı aldım. Hakkınızı helal edin. Adam vardı bu binada. Aldım yani, kusura bakmasınlar arabalarını. Şu anlık şu evi abi ya. Şu eve geçeyim ben. Evet. Neredesiniz kardeşlerim? Abilerim için. Neyse. üç x'i kullanmayacağım abi ya. Kullan abi neyse. Neredesiniz kardeşlerim? Evet. Çıkın lan ortaya. Oyunda altı kişi kaldı. dokuz leşim var arkadaşlar. Güzel bence. Oyunda beş kişi kaldı. Lan! Fişek atan kim lan? Deli. Manyak mısın lan oğlum sen? Fişek attı lan adam. Abi fişeğe basmamız yok mu ya? Ya ölürsek? Ölürsek de videoyu yine atacağım arkadaşlar. Çünkü bu kırkıncı oynayışım. Şurada iki buggy var abi. Orası tehlikeli. Gördüm adamı. Gördüm adamı. Hop.
Hop sen öl bakalım. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Hepinizi seviyorum. Güzel bir iki kişi de aldık arkadaşlar. Oyunda kaldı son iki kişi. Şu drop'u alacağım. Yeleğim yok. Kaskım var. Koyun lan bir yelek alalım lan. Bir koymuyorsunuz iki ön oynayak. Ayıp lan size. Şerefsiz herifler. Neredesiniz siz? Ben sizi nereden bulacağım? Şimdi neredesin sen? Neredesin? Lan şerefsiz. Sen onunla çalış, ben bu drop'u alayım ya. Aç gözlülük bu kadar arkadaşlar. Çatışmanın içinde hala drop peşindeyim. Ama yeleğim yok. Ve R P G geldi. R P G'yi de aldım. Evet kardeş kardeş abiler için. Gördüm seni. Abiler için. Abiler için. Yat yat yat. Şerefsiz seni. Ancak yatarsın oğlum zaten. Pushed. Geliyorum üstüne. Lan pushed beklenen bir. Ben de cover olayım. Hemen. Hop. Elveda ona. Lan. Oyunda hala iki kişi var. Çok saçma. Adamlar nerede görmüyorum hala. Adamları göremiyorum arkadaşlar. Biri burada. Sen git abi. Ölüyorduk lan. Kit basıyorum hemen. Bastım bastım bastım. Let's go bebeğim haydi. Görüşmek üzere sana. Evet arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile Lite videosunun yine sonuna geldik. on dört kill'le çok güzel bir maç bitirdik az kademesinde. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hep aynı şeyleri söylüyorum. Boş verin siz beni. Görüşmek üzere.